Nane
Hadi gelsin bir soru daha. Birinci bölüm soruları demiştim ama ikinci bölüm soruları geliyor galiba. Olsun, önemli değil, gelsin.
Sıkıntı yok. Buyurun efendim, yeni bir soru.
Evet. Haydi bakalım soru gelsin.
Benim bir tanıdığım var, kabızlığı var, ödem var. Ne yapması gerekiyor? Onu sormak istiyorum.
Cevabı şimdi.
Şimdi Gürkan Hocam size soracağım ama vallahi doktorumuz da her şeyi biliyor.
Tabii çünkü yetiştik, beraber yetiştik. O da önemli.
Beraber.
Hastayla birlikte öğrenirsiniz. Biz de birlikte öğreniyoruz. Benim hastalığımda öğrendiğim çok şey oluyor. Mesela biz grup seansları yapıyoruz. En sevdiğim taraf, hastanın biri bir problem söylüyor. Ersan onu çok iyi bilir. Daha siz bir şey söylemeden onunla ilgili yanındaki hasta diyor ki ben diyor var ya o şöyle şöyle şeyler yaptım ve birbirimizden öğreniyoruz.
Ha.
Ben de onu hastadan öğreniyorum mesela.
Belki tabii iyi olan bir şey öğreniyoruz, yapılmaması gerekeni de öğreniyoruz.
Tabii ben de öğreniyorum. Onun da mesela ters bir şey söyleniyor, ben orada hemen müdahale ediyorum. Hayır öyle bir şey yok diyorum. Bu sefer böylece onu da öğrenmiş oluyorum.
Süper. Ama bu kabızlık çok beter bir durum.
Bir de ödem.
Bir de ödemi var, şişkinlik var.
Üstüne.
Ne yapacağız?
Şimdi bakın tek başına kabızlık değil. Bir de yanında ödem var. Sen az önce bir şey söyledin orada. Onu söyledin aslında.
Hangisi? Çok şey söyledim ama kabızla iyi gelen.
Onu söyledin. Şimdi bir kere kabızlık ve ödeme iyi gelecek bir şey var aslında da. Daha kıymetlisini göstereceğim.
Ha.
Muz. Bildiğiniz muz. Ama bunun içinde potasyum diye bir madde var. Hepiniz bilirsiniz. Zayıflamalarda da çok önemlidir. İnsan kalbinin çalışması için çok önemlidir. Allah korusun. Mesela vücutta potasyum eksik olsa tak kalp durur. O kadar etkili bir maddeden bahsediyoruz. En çok muzda var ama hem kabızlık hem ödem varsa muzla ilgili bir şey de söyleyeyim. Diyelim ki mesela adet öncesi dönemde çok ağrısı olan birisi var çevrenizde ya da sizde var. Her adet öncesi 5 gün önceden başlayarak muzu bir yağsız sütün içerisine ya da yağsız bir yoğurdun içine koyarak yerseniz o adet dönemindeki ağrılarınızı azaltır. Bir. İki, yine bu muzla yoğurt karışımını gece kullanırsanız uykuya daha kolay dalmanızı sağlar. Bu da iki. Bunu söylemiş olalım. Ama asıl derdimiz neydi? Hem kabızlık hem ödem. Bu muzdan daha iyisi var.
Muzdan daha iyisi var.
Evet. Hem kabızlık hem ödem varsa
Hem kabızlık hem ödem. Kabız olmasak da ödemimiz olsa yine de işe yarar mı bu gelecek olan?
her şekilde yarar.
Çünkü ödem çok müthiş bir şikayet. Sabah uyanıyorsunuz, şişsiniz, kötü hissediyorsunuz.
Şimdi bunu her salatanızın içine, özellikle adet yok canım, özellikle adet dönemleriniz ya da işte kabızlık oldu, stres oldu ama ikisi bir arada oldu.
Çivi mivi değil değil mi aman?
Her salatanın içine mutlaka bundan 3-4 dilim mutlaka koyun. Çok faydasını göreceksiniz. Ama şunu hep söylüyorum. Ödem olan birinin karaciğer hastalıkları, böbrek hastalıkları, vücuttaki toplam protein yönünden mutlaka bir teşhisten geçmesi lazım. Bunu unutmayın. Kabızlık olan birinin hele 40 yaş üstüyse, hele bu kabızlık aniden başlamış ve giderek artmışsa mutlaka kolon tetkikinden ve ince bağırsak tetkikinden geçmesi lazım. Bunu bir kenara koyalım bir kere. Bir iç hastalıkları uzmanı olarak bunu ya kabızlık olmaz öyle şey.
Söylemek gerekiyor tabii ama.
Ama hem kabızlık hem ödem varsa salatalarınızın içine dilimleyeceğiniz bu madde, az önce söyledin ya, avokado.
Avokado.
Çok farklı besinler hakikaten vücudumuza çok yarar.
Ha.
Türk Kamuoyunun çok bilmediği, çok kullanmadığı besinlerdir. Ama ben bizim millet kadar kabızlık problemini, vücutta şişme problemini yaşayan kimse görmedim.
Evet, niye öyle?
Neden?
Neden?
Çünkü günde 6 öğün yemiyoruz. Çünkü haftada 150 dakika yürüyüş yapmıyoruz. Çünkü yeterince su içmiyoruz. Bütün bunları biz yapmıyoruz. Annemiz de yapmamış, anneannemiz de yapmamış.
Alışkanlığımız da yok.
Ne yapsın böbrekle karaciğer ondan sonra? O yüzden bari böyle derme çatma da olsa yöntemlerle fayda sağlamaya çalışıyoruz.
Peki, harikasınız.
Bunu da söylemiş olalım. Var mı sorun?
Yeni bir söyleyecek bir şeyiniz mi?
Meyveden söz açılmışken bu kullanmadığımız meyvemiz dedi. Hani biz de çok
Daha az
Artık
kendimize az kullandığımız,
kullandığımız tabii.
hızla, hızla öğrendik.
Aynen.
Hızla evlerimize girdi.
daha hızlı öğrendi. Bizim kendi kullandığımız ya da memleketlerimizde olan elmayı da biz düzgün kullanmayı bilmiyoruz. Yani elmayı soyuyoruz, yiyoruz. Sadece soymuyoruz, direkt yiyoruz.
Ay biz onun
Ha, çok güzel.
Mesela
Dur.
kabuğundan bir sürü şey
Dur.
yapıyoruz, yiyoruz
yaptık burada. Ha.
Aa, çok güzel bir şey söyleyeceğim.
ama antioksidan etkisini artırıcı faaliyeti
Ha.
Bir dakika onu beraber
yapmıyoruz.
Çekirdeğini de hatta atmayın dedik, kabuğunu
yapalım.
Tabii
soyun
Onu beraber yapalım.
ki.
dedik. Bak biz her sabah
Tabii ki.
Bakın size müthiş bir tüyo daha vereceğiz.
var mı elmamız içinde mesela? Ha. Dur, yeni bir şey geldi aklına.
Birlikte yapalım onu istersen.
Yapalım.
Bir elmanın ya da bir armudun antioksidan, yani vücudunuzdaki gençleşmeyi, dinçleşmeyi, hücrelerinizi yenileme etkisini arttırmak için biz ne yapıyoruz? Alıp hart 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 yiyoruz. Şimdi bakın biz birer ısırık, evet biz şimdi birer ısırık alacağız sevgili meslektaşımla.
Bu da eski sistem. Hatta şöyle yapıp falan <laughs> elmayı öyle. İyiymiş. Ay izleyicilerin canını istettiler, görüyor musun bak.
Şimdi bekliyorsunuz
Paylaşacağız.
Ha.
ikinci ısırığı alacağımızı, değil mi?
Almayacağız mı?
Yok.
Bu kadarcık mı?
Kenara koyalım.
Aa niye?
Bir 5 dakika bekleyecek.
O sararır. Daha doğrusu kararır.
Zaten önemli olan oradaki madde işte.
Ha siz onu istiyorsunuz.
Tabii. Bir 5 dakika kadar.
Onun oluşmasını istiyoruz.
Ya elma yerken konuşmak da.
Ya tamam bak bir şey söyleyeceğim. Bunları sizin ekip mi hazırlıyor, benim ekip mi?
Biz.
Siz mi? Allah aşkına Gürkan Hocam siz ekibinizde ne yaptınız? Bak burada elma, burada armut yazıyor. <laughs> Gel bir gel gel. Yakına gel. Böyle bir ekip yok. Yemin ediyorum elma ile armut.
Tabii.
Ay vallahi süperler yani.
Her şeyi yazarlar. Tabii. Her şeyi yazarlar.
<laughs>
Dolayısıyla her şey yuttum o şükür.
Yuttunuz mu? Ha. <laughs>
Dolayısıyla elma ve armuttan birer ısırık alın, kenara koyun, bir 3-5 dakika dursun. Orada oluşan antioksidan madde daha çok artacağı için faydasını daha çok görürsünüz. Bak çok önemli bu, çok pratik bir öneridir. Bunu da söylemiş olalım.
Bak çok enteresan. Isırın, birazcık bırakın. Şöyle bir şeyle karşılaşırsanız da bir daha o elmacıdan elma almayın. Isırdınız sararmıyor elma. Eyvahlar olsun.
Yok tabii, tabii o doğal.